Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Sizlerle tekrar buluşma sözünü vermiştim. Şimdi eğlenceli bir etkinlikte tekrar karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Scamper adlı, yani yaratıcı düşünme yeteneğinizi geliştirecek bir etkinlik yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Bunun için öncelikle renkli el işi kağıtlarına, yapıştırıcıya ve makasa ihtiyacımız olacak. Benim sizler için daha önceden hazırlamış olduğum üçgen, kare ve çeşitli boyutlarda dikdörtgenlerim var. Öncelikle üçgenimizi karemizin üstüne pirit yardımıyla yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra bir çeşit boy dikdörtgenimizi alıyoruz ve iki ucundan tutarak eşit bir miktarda ortaya doğru katlıyoruz. Katladıktan sonra bu evimizin bir penceresi oldu. Daha sonra bunu yapıştırıyoruz. Tekrar bir çeşit dikdörtgen alıp aynı katlama tekniğiyle eşit bir şekilde uçlarından tutarak katlıyoruz. Bu da evimizin diğer penceresi oldu. Bunu da yapıştırıyoruz. Şimdi ise evimizin neyi eksik? Evet, bildiğiniz çocuklar, kapısı eksik. Şimdi diğer dikdörtgen parçamızı ortadan ikiye katlıyoruz. Bunu da evimizin kapısı olarak yapıştırıyoruz. Evet çocuklar, gördüğünüz üzere evimiz hazır. Şimdi mi ne yapacağız? Arkamda görmüş olduğunuz ağaç dallarına bu evimizi yapıştırıyoruz. Evlerimiz ağaç dallarında olsaydı ne olurdu çocuklar? Sorusunu sizlere yöneltiyorum. Şimdi sizler de ailelerinizde yardım alarak güzel bir ev yapıp daha sonra sizlere yönelttiğim bu sorunun cevabını keyifli bir video çekerek bana göndermeye ne dersiniz? Sizlerin göndereceğiniz videoları izlemek için sabırsızlanıyorum. Evet, son olarak ne diyorduk çocuklar? Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.